Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Ağaç Evi Saldırısı.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Böyle daha iyi olmadı mı?
Bence eski yerinde daha iyi görünüyordu Heidi.
Bence böyle de güzel durdu.
Bence fazla kız işi oldu ve eşyaların yerini değiştirmesen iyi olur. Burası benim ağaç evim ve bu haliyle de hoşuma gidiyor.
Aa, anlıyorum.
Ne?
<laughs> Burası benim ağaç evim ve bu haliyle de hoşuma gidiyor. <laughs> Bana büyük babamı hatırlatıyorsun. Hiçbir şey değişsin istemiyorsun. <laughs> Bugünlük yeterince çalıştık.
İşte ben size ne demiştim?
Tamam William, ağaç evi bulmuşsun ama oraya çıkamayız.
Bence yapabiliriz. Hatta ele geçiririz. Güven bana.
Şaka ediyorsun.
Hayır etmiyorum. Güzel bir saldırı planıyla orayı kuşatabiliriz ve zafer de bizim olur.
<laughs> Onları korkutacak şeyler de getiririz. Tıpkı kuşatmalardaki gibi.
Harika fikir William. Hadi gidelim.
Çocuklar.
Bana bahşedilen yetkiye dayanarak ben Karl, Dörfli Kral olarak siz William'a öne çıkmanızı emrediyorum.
Gerçekten ağaç evine saldıracak mısınız yani?
Hadi diz çök sevgili William. Bu kılıçla seni şövalye ilan ediyorum. Sir Dörfli William.
Bu büyük bir şeref saygıdeğer majesteleri.
Şu andan itibaren sadece kral ve onun krallığı için savaşacaksın.
Emredersiniz efendim.
Hazırlan bakalım keçi çobanı. Yarın senin o ağaç evin bize geçmiş olacak. Hadi gel Dörfli Sir William. Kılıçlarımızı bileme vakti geldi.
Kanlarına sokun kılıçlarınızı cesur şövalyeler. Ben Prenses Teresa. O şatoyu kimseyle savaşmaya gerek kalmadan ele geçireceğim.
Harika. Senin şu ağaç evin şimdiye kadar gördüğüm en güzel yerdi.
Teşekkür ederim. Temizliğe yardım ettiğin için sağ ol. Tabii dekorasyona da.
<laughs> Yarın da buraya gelecek miyiz peki? Yarın pazar ve sürüyü çıkarmayacaksın.
Hı hı.
Ben sütle ekmek getiririm.
Ben de peynir getiririm.
O kadar eğlenceli olacak ki. Ha? Hava iyice kararmadan dönsem iyi olacak. Büyük babamın endişelenmesini istemem. Hadi gel Cik Cik. Yarın sabah görüşürüz Peter.
Yarın görüşürüz Heidi.
Aa. Günaydın Cik Cik. Günaydın Joseph. <laughs> Günaydın büyük baba.
Günaydın Heidi. Birinin bugün acelesi varmış gibi.
Bugün Peter'in ağaç evine gideceğim. Orası harika bir yer büyük baba. Keşke sen de görebilseydin.
Aa, bunu çok isterdim. Ama madem gizli bir yermiş, ben gelemem Heidi. Piknik yapmanıza izin verdim ama bize de biraz yiyecek bırakır mısın? Yoksa oraya taşınmaya mı karar verdin? <laughs> Sana iyi eğlenceler Heidi.
Sana da iyi eğlenceler büyük baba.
Heidi, bir şey unutmadın mı kızım?
Hı?
Ayakkabıların.
Aa. <laughs>
Hey!
Günaydın Peter.
Günaydın Heidi.
Ağaç evi için süt ve ekmek getirdim.
Ben de peynir aldım. Geçen sonbahardan kalma fındık da var.
Şimdi hücum!
Ha?
Al bakalım keçi çobanı.
Hey!
Peter!
Sen geride dur Heidi. Benim ağaç evimde ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ateşi kesin.
Ha?
Hemen aşağı iniyorsunuz Carl.
Hadi bakalım keçi çobanı. Cesareti varsa gel de indir bizi. Burası artık bizim şatomuz. Ve yerinde olsam artık kendime yeni bir gizli yer bulmaya çalışırdım. <laughs>
Bu hiç adil değil. Orası Peter'in ağaç evi.
Adil olsun ya da olmasın. Burası artık bize ait keçi çobanı.
Ve sen asla geri alamayacaksın.
He? Bunu şimdi göreceksiniz.
Hey keçi çobanı.
Hı?
Arkadaşlarının sana hediyesi var.
Hayır. Bu çok kötüydü. Bunu ödeyeceksiniz.
Peter, sen iyi misin?
Sence iyi miyim?
Ağaç evini geri alacağız Peter. Bir yolunu bulacağız. Peter, sizler çok kötüsünüz.
<laughs>
Peter! Peter, sen ne yapıyorsun?
Ağaç evimi onlardan geri alacağım. Topladığım palamut ve cevizleri kullanarak onları geri püskürteceğim Heidi.
Savaşmana gerek yok Peter. Bunun başka bir çözümü olmalı. Her neyse, ben kimseyle kavga etmek istemiyorum. Eminim yakında yorulurlar.
İnşa ettiğim günden beri o ağaç evin peşindeydiler. Şimdi ellerine geçti. Oradan asla inmezler. Tek çare onları buna zorlamak. Yardım edecek misin söyle.
Benimle birlikte büyük babama gel. Onun bir fikri olacağına eminim. Ağaç evini almalarına izin vermeyiz, sana söz.
Büyük babanın yardımını istemiyorum Heidi. Bu savaşı kendi başımıza vermeliyiz. Ağaç evimiz için ve kendimiz için. Sözünde durmayacaksan ağaç evi andını neden içtiğini bir türlü anlayamıyorum. Heidi? Heidi!
Ürkek tavşan gibi kaçıp gittiler ve geri dönmeyeceklerine de eminim.
Pekala. O halde şimdi prensesinize biraz çay yapmalısınız.
Hı? Çay mı?
Prenses mi?
Evet elbette. Sabah erkenden gelerek ağaç evi sizin için ben güvenceye aldığıma göre benim seçtiğim oyunu oynayacağız. Anlaşmamız böyleydi.
Hı?
Şimdi ben bu şatonun prensesi olacağım ve siz de istediğim her şeyi yapacaksınız.
Ama biz şövalyeyiz Teresa. Sana hizmet edemeyiz ki. Şatomuzu korumak için nöbet tutmamız gerekiyor.
Anlaşma anlaşmadır.
Hı, pekala. Yeni bir saldırıya kadar yapacak bir işimiz de yoktu zaten.
Evet, çayım.
Sir William.
Biraz çay içmek ister misiniz prensesim?
Teşekkür ederim şövalye.
Hadi şimdi de gülsünler bakalım.
Ne kadar erken döndün?
Peter'le tartıştık.
Neler oldu?
Carl, Teresa ve William Peter'in ağaç evine çıkmış ve aşağı inmiyorlar. Peter de indirinceye dek savaşacağını söyledi. Sence onu yalnız bıraktığım için kötü bir arkadaş mıyım?
Savaşmak asla bir şeyi çözememiştir. Yani sen doğru olanı yapmışsın.
Ama Carl Peter'in ağaç evini aldı. Bu da hiç doğru değil.
Bu da hiç doğru değil ve bence de onlara bir ders vermek gerek.
Keşke bir yolunu bulabilsem ama savaşmadan olmalı. Hey Joseph, ödümü kopardın. <laughs> Sanırım Joseph az önce bana bir fikir verdi büyük baba.
Hı?
Çayınız çok nefisti. Biraz daha alabilirim sevgili cesur şövalyelerim. Hı? Şövalyeler?
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Hı?
Ben de 31 tane kalmış William. Sen de?
22 ve 23.
<laughs>
Bir oyunumuz var sanıyordum.
Ama şu anda biz savaştayız prenses ve hazırlıklı olmalıyız. Elimizde bunlar ve keçi atıkları olduğu sürece keçi çobanıyla daima başa çıkabiliriz. Onun için hazır olmalıyız.
Her neyse, şimdi başka bir şey oynamak istiyorum. Hem acıkmaya da başladım.
Ama biraz önce çay içtik prensesim.
Aman ne komik. Hayır, ben ciddiyim. Artık kasabaya dönebilir miyiz? Bizim bahçede oyun oynayabiliriz. Hem bu keçi atıkları da çok pis kokuyor.
Bir yere gidemeyiz Teresa. Şatoyu korumak zorundayız.
Hey Carl!
Ha?
Hemen şimdi in benim ağaç evimden yoksa seni pişman ederim.
<laughs> Çok beklersin keçi çobanı. Bu ağaç ev artık bize ait. William sen mühimmatı getir.
Emredersiniz majesteleri.
Hadi başlayalım o zaman.
Neler oluyor? Ay.
Ya! Bunlar keçi atı. Ne kadar da iğrenç.
Kaçıp saklanın! <laughs> Şimdi ağaç evimi bana bırakacak mısınız ha?
Peter! Peter! Peter!
Ha? Haydi, yardıma geldin demek.
Peter! Peter! Peter, gitmemiz gerek, çabuk. Bu tarafa doğru bir ayı geliyor.
Ne? Bir ayı mı?
Onu gördüm. Sana yardıma geliyordum ve ona rastladım. Hemen buradan gitmeliyiz lütfen.
Bir ayı mı? Ama Haydi, bu ormanda yıllardır tek bir ayı bile görünmedi. Bir ayı bu.
Hemen gitmeliyiz Peter ve diğerlerine de haber vermeliyiz.
Carl, William, Teresa, ormanda bir ayı var. Hemen aşağı inmelisiniz.
O bir ayıydı. Bundan eminim.
Bir ayı mı? Bu çok tuhaf.
Ya sadece bizi kandırmaya çalışıyorlarsa?
Hey! Beni duyuyor musunuz? Hemen aşağı inmelisiniz. Ayı bu tarafa doğru geliyor.
Yalan söylüyorsunuz. Bizi korkutup indirmeye çalışıyorsunuz. Hepsi bu.
Ve bu işe yaramıyor keçi çobanı.
Hayır, ben onu gördüm. O kocaman, iri yarı kahverengi bir ayı.
Bu gerçek bir ayı.
Hadi gidelim buradan.
Gitmemize gerek yok. Yukarıda güvendeyiz.
Ayıların ağaca tırmandığını bilmiyor musun? Hemen aşağı inmelisiniz.
Bu çok ciddi bir durum. Büyük tehlikedesiniz. İnin hadi.
Ben gidiyorum.
Bu tarafa doğru geliyor. Hadi biz şöyle gidelim.
Hey, hey, beni de bekleyin. Durun.
Peter, bu taraftan.
Ama Haydi. Bu tarafa doğru geliyor.
Peter, ben...
Amca, Çabuk! Yakınlarda bir ayı var. Hemen kaçmamız gerek. Hı? Ah.
Büyük babam çok iyi bir aktördür.
Hah, kesinlikle öyle.
Heidi'nin fikri.
Hı? Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs>
Ama bu çok tuhaf. Uzun zamandır o ayının sesini hiç duymadık.
Yeterince uzaklaştık da ondan. Artık güvendeyiz.
Peki onlar nerede? Peşimizde olmalıydılar.
Sence bizi kandırdılar mı?
Bunu yaptılarsa eğer büyük bir haksızlık ettiler.
Ama ya gerçekten bir ayı varsa? Hey, beni de bekleyin.
Evet, her şey yoluna girdiğine göre ben kulübeye geri dönüyorum.
Büyük baba, her şey için teşekkür ederim.
Sakın geç kalma Heidi.
Geç kalmam büyük baba.
Size söylemiştim. Hepsi numaraymış işte. Yeniden ağaç evi ele geçiriyorlar.
O zaman bizim daha hızlı davranmamız gerek.
Evet.
Haydi koş çabuk.
Hey!
Seni yakalayacağım keçi çobanı.
Aa,
İğrenç.
İğrenç. Ay.
Bunun hesabını vereceksin keçi çobanı. O ağaç ev benim olacak. Az önce gerçek bir savaş başlattın sen.
Kıskanıyorsunuz çünkü Peter'inki gibi bir ağaç evi yapamıyorsunuz. Bu onun hatası değil. Neden kendinizinkini yapıp bizi rahat bırakmıyorsunuz?
Biz sizi kıskanmıyoruz.
O zaman neden sürekli Peter'le tartışıyorsunuz? Söylesenize, o size ne yaptı? Hı. Ya kendi ağaç evinizi yapmanıza yardım edersek?
Ha?
Ne? Heidi, hayır.
Ama o zaman bizi rahat bırakırlar ve senin de artık ağaç evin için endişelenmen gerekmez.
Onların bir şey yapmasına asla yardım etmem.
Ben de senin yardımını istemem keçi çobanı. Kendi ağaç evimi kendim yapabilirim.
Bundan emin misin?
Bu çok uzun zaman alabilir. Hatta bütün yaz sürebilir.
Nasıl yapılacağını biliyorum. Siz hiç merak etmeyin. Kısa sürede tamamlamış olacağım. En iyi ağaç evi kim yaparmış göreceksiniz o zaman. Hadi gidelim.
Evet. Ağaç evimizi kurtarmış oldun Heidi. Hem de ikinci kez.
Gizli ağaç evimize hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağlam olduğuna emin misin?
Umarım yakında bir fırtına çıkmaz.
Halledecek birkaç küçük ayrıntı kaldı ama sapasağlam oldu. Güvenin bana.
<laughs> Birkaç küçük ayrıntı tabii.
Yeniden yapabilirim.
Evet, belki de eskisi gibi kasabada oynamalıyız ha? Yeni fosiller bulabiliriz.
Ağaç evi yapmalarına yardım edecek miydin peki?
Bu senin ağaç evini kurtaracaksa evet.
Dünyanın en güzel ağaç evi.